Rıza bu hafta Aileye Babanın kanalından girmeyi düşünüyorum. Ne yapsam kek mi yapsam ne sever? Kendin yapacaksan e, babamın bu ara pek iştahı yok. Ya Deniz hiç uğraşma. Baba de adam yerir zaten. Baba mı diyeyim? <gülüyor> oh. <gülüyor> Niye ya? Defne bile baba diyor. Über büyük bir hareket. Sen yine beni hoparlöre mi aldın? Emir merhaba. Selam. E aşkım bir saat konuşuyoruz. Bayağı böyle kulağıma yapışıyor. Ne yapayım? Pardon. Kayınpedere baba dediğini duyarsa... ...Timur amca full arıza çıkartır. Ya da ben demeye başlayayım. Babam nasıl olsa kaç hafta İzmir'de. O döndüğünde hani... ...bakarız artık. Harıza ne diyorsun? Ha e, Cihan gel lütfen. Ünlü görmeyeyim abi. Yok canım. Çocuklara sürpriz. Çocuklar ünlü zaten. Vay. Günaydın babacığım. Günaydın kızım. Baba mı dedin sen bana? Tabii. Başka ne diyeceğim artık baba? Canım kızım. O kadar mütehassıs oldum ki. Ay canım kızım. Ben ne yapıyordum ya? Kahvem içeride mi kaldı? Çay mı içiyordum? Hay <laughs> Allah! Ben yapayım. Ne içiyorsunuz babacığım? Ben kahve içedim tatlım. <laughs> <laughs> Ama önce gel bir yahu. Kahve tamam. <gülüyor> <gülüyor> Geldiğimi sokaktan mı gördün? Evet, şeyden gelirken. <laughs> Hoş geldiniz. Ay babam ya, Nasıl böyle de sürpriz işte, durup dururken? Yani. Oh. <laughs> Deniz baba dedi ha? Maşallah! Ay yakında yürümeye de başlar. Çok hoşuma gitti vallahi. Babacığım diyor böyle. Tercümesi şu. Oğlan yokken yataklanacağım diyor. Aman vasfiye. Yani diyor ki nikah riske atmayacağım. İmzaya kadar yüzlerine at gibi güleceğim diyor. Hayır efendim. Köprüden geçene kadar ayıya dayı diyeceğim diyor. Vasfiye hanım, simultane dedikodu yeter bence. Dedikodu mu? Haşa, hiç sevmem. Dedikoducu bir insan olsam, sizin torunun bacakları acık çarpık... ...hemşire üniformasında miniyi tercih etmesin derdim. Yahu ne demek o? Bir sürü erkek hemşire var. Dedikoducu bir insan olsam derdim dedim. Dedikoducu bir insan olmadığım için demiyorum. Öf Vasfiye, Şehmuz, Timur Bey gelmiş İzmir'den. Ah, hop bala bayram. Öyle mi? Yahu Deniz o kadar yakın davranıyor. Baba kız onları akşam bir yemeğe mi alsak? Değil mi? Ben gider söylerim. Ay ne güzel akşam. İki baba aynı ortamda. Deniz'e de bol bol baba deme fırsatı. Ha. Kaçta geliyoruz? Bu çıkarsa ...Rıza'nın yaptığı yer on numara beş yıldız Biste olacak Timur amca. Şeyh Muz babam... ...kedi oğlanı bir fare tutacak. Haa, Şeyh babam mı? Hii, ağız alışkanlığı. Biste, Osmanlı zamanında... ...Rıza'yla sözlüyken... ...bana öyle dedirtirlerdi. İşte Deniz, emir yok mu? Ne babası hayatım, senin baban başkası. Biliyorum. Gençtim. Çok ezdiler beni bunlar ya. Deniz... Bak, benimle aynı hatayı sakın yapma! Ay yapma demişken, babacığım akşam ne yapacağız? Şişt, kime diyorum? Bak, bunlara ana baba dediğin anda... ...hayatına ana babadan daha çok karışmaya başlarlar. Gardın bacığım. Deniz öyle bir şey yapmaz. Şey, muz amca diyor zaten. Şişt Deniz, emir yok galiba. Hoş geldiniz Timur Bey. <laughs> Hoş bulduk efendim. Ay rahatsız olmayın. Bu akşam bize yemeğe buyurun diyerekten geldim. Aman ne güzel bir teklif. İşte akşam programı belli oldu. Bence ben dahil herkese babadı. baba de. Baba ne haber, baba ne yaptın ya tarzı o zaman Timur amca anlamaz. Denizciğim, Emir'e söyle o dev IQ'sunu kendine saklasın. Bu mevzulara hiç karışmasın. <laughs> Denizci Nurhayat'a söyle o dev ağzını kapatsın. Çünkü seninle ilgili her konuya karışmaya über hakkım var benim. Ama lütfen siz ayrıldınız. Ben böyle arada kalıyorum ya. Evet. ilişki bitti de Deniz'in velayeti kimde kaldı? Ben sürekli yanındayım. Her problemini biliyorum. Sen hafta sonu iki gün görüyorsun diye sahiplenme. İyi ki her gün minimum bir saat telefon sohbetimiz var bizim. Her gün telefon mu? Bana niye söylemedin? Seni bana karşı kışkırtıyor mu bu? Sakin sakin kışkırtmayla uğraşıyorum. Buna atma kızı? Ya lütfen benim yüzümden kavga etmeyin. Aman efendim, efendim, hoş geldiniz. Hoş Sefalar getirdiniz Timur Bey. Buyurun, buyurun. Şöyle başka merhaba. şeye oturun efendim. Merhaba. Sağ olun. Hoş Ay geldin. kızım benim. Şey, hoş, hoş geldin, geldin yavrum. Aa. Canım benim. Geç, geç, geç. Şöyle <laughs> otur denizim. Geç yavrum benim. Ay Timur be, e, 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 e. gözümüz yollarda kaldı be. Nasılsınız hanımefendi? İyi şükür. İstanbul'a daha sık gelsenize bana bak, ha? Böyle boğaz havası insanı diri tutuyor, çok diri tutuyor, kütür kütür erik gibi, <laughs> göstermek gibi olmaz. <laughs> Aferin, afiyetlesiniz inşallah. Deniz, nasılsın kızım? Sağ ol, teşekkür ederim. Baban seni pek seviyor be Deniz. Ee, tabii, onun için atladım, geldim. Hı. Aa, Deniz. Aa, acıkan var mı? Ben ölüyorum ya, insan yerim şu an. Ha, yani tabii. Sofra hazır yani. Buyurun. Hadi buyurun. Hadi buyurun. Çorbamız geldi. <laughs> eh, eh. Servet sen bırak. Servisi Deniz yapsın. Ee, öyle böyle gelin hanım. Aa tabii yaparım. <laughs> tabii Ay <ki>. kıyamam. Eline <gülüyor> sağlık. <gülüyor> Vasfiye ben, ben geç, ben istemem. Sen babalara sor. <laughs> Babacığım çorba? E, alayım canım. <laughs> e Bey, Bodrum'daki abim ruhsatı gecikmiş. Yo, ge gecikmedi. Uğraşıyoruz. Ne diyorsun? Anlat bakayım. Çorba? Bir tanıdık bulduk, o yardımcı olacak. Allah Allah! Kimmiş o? Çorba içer. Benim bir ahbabım. Ee, Gülis abla siz çorba içer misiniz? Ay yok canım, ben kendim alırım, sen babama sor. Şehmuz Bey, e, bu site? Çorba için! Kızım, kime söylüyorsun? Şehmuz, çorba istiyorsan tabağını versene kıza. Altı villa yapacağız. Üçer katlı. Tamam be bana ne? Sen de çorba ver be. sana aşağıya muz bey kimi aramış? E, ama ben şimdi nasıl sorayım benim isme vazifemi? <laughs> Şeyhimiz kim aradı? Allah! Sabır ver. Her telefona koşuyorum ama bir akraba aramış. <laughs> Yemeğe de buz oldu. Deniz seslen yemeğiniz soğudu gelin Ay hiç kıramaz bunu, çok seviyor bu ...değil mi Servat? E öyle tabi. Bugün kızımız baba... E, ama lütfen sofraya buyurun. Yemeğiniz soğudu. Kızım ne de siber var sende. İşte en arka sıraya duyurma... <gülüyor> ...alışkanlığı. <gülüyor> Tiyatro. <gülüyor> Antakya'mızın kabak tatlısı. Aa, biz onu da yer hemen gideriz zaten. Çünkü... Ay çok yorduk sizi. Ay aşk olsun. E o zaman bunun servisini de sen yap bakalım Denizciğim. Tabii ki. Hemen şöyle. Ben şam şam. Aa. Aa! Bu geçen miydi benim dizi? <laughs> Kusura bakmayın. Benimki de müptelalık işte. ya. <laughs> Abi biz bir belgesel bir de yabancı dizi şey mi ee, bilmiyorsanız tamam e, İstanbul'un kökleri. Gidip sen herkes tatlı ve kaymak yer mi? Sorsana Deniz. Şemuz beyaz e sor. Bravo. Ne diyorsan artık amcama diyorsun, babama diyorsun. Seslerini ver. Asantar Ama şimdi diziye çok dağılmış, ben hiç onun konsantrasyonunu bozmak istemem. Şey yapayım ben, kaymak koyayım istemezse yemez. Yok yok, kolesterol falan belki yemez. Sen sor, <laughs> öyle koy. <Aha>. Pardon! Affedersiniz! <laughs> ...şu dedene bir sor bakalım tatlının yanına kaymak alır mı? Sen sor. Hayır, sen sormadan da belki öyle kendiliğinden bilesin dedi diye yani. Dedemin kaymak tercihinin. Ha. Hı. Ben daha anneannemin ismini yeni öğrendim ya. Servet. Şey yapayım, yanına gideyim sorayım. Kimin yanına kızım? <laughs> Oraya. Oraya. Karşı pencerede biri mi var Deniz? Hayır, Hayır Kimi işaret ediyorsun böyle? Oraya. Kim çıkıyordu bu akşam sizde? Şey Rıza'nın babasını. Ay yavrum bir saattir kıvıranıyor, kayınpederinden çekindi zor. Seslensene yavrum, Şehmuz amca diye. Amca mı? Baba diyor o bana. Nasıl? Kim kime? Deniz kızım, bana baba diyor. Sen baba mı diyorsun? Ben. Baba olarak... Vallahi bilmiyorum, o, o an demek ki öyle bir şey ortama denk geldiyse şu an tam çıkaramadım. Ha. Baba ama yerine ve zamanına göre. Peki, anladım. E gününüz babacığım babacığım diye dolaşıyordum peşinde şey Emusun. Babacığım babacığım diye mi? Babacığım babacığım. Hmm. E varken bu konuya takılmanız. Ebola. Ebola ile ilgili kimsenin bir yorumu yok. Okey ben buradan kurtaramayacağım artık. Yani bu iki baba da bunu hiç hak etmiyor Deniz. Yazık Dün gece ne saçma oldu ya. <laughs> Vay! Baba ne haber? Ben mi? Evet ben sana sürekli baba demez miyim oğlum? <laughs> ne yapıyorsun baba? Baba ne ya? Ben herkese öyle demez miyim mi Urçuncum, Sen gayet iyi biliyorsun bunu. Hani <laughs> baba nasılsın, babayı hiç aramıyorsun ya falan, değil mi? Ajana ne oldu? Abi, kanka, kardo, kanki, pampa... <laughs> ...dostum, bro, arkadaş. <laughs> baba ama çok şey, uy, eski baba çok eski laf ya. İşte ben demek ki onu bir trend olarak geri getirmeye çalışıyorum şu an. Ay sen Nur yerli taş mı çektin bana? Sen kimsin oğlum? Bırak Deniz, bırak. Yemezler kızım, yemezler. Davetimi kabul edip böyle geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi ben bazı konulara böyle yavaş yavaş alışıyorum. Aileler arasında da kültürel farklılıklar olunca... Ne haber Deniz? Merhaba, nasılsın? Baban mı? Ee, hayır, kayınpederim ama... ...babam diyebiliriz, evet, babam. <laughs> tabii, tabii diyebiliriz. <laughs> Beyefendi abin mi? <laughs> İlahi. E, ee, yok o gerçek babam. <laughs> yok artık bu kadar genç. Ee, öyledir o evet. <laughs> Sakın kimsenin yanında gencecik adama baba deme. Aman baba deme konusu dünden beri çok mu uzadı yeter. Ben Timur. <laughs> Elfe. Yazık arada kaldı kızcağız. Hem de nasıl? Yazık prensesime. <laughs> ne içiyoruz Timur Bey? Deniz bir şeyler alıyor galiba. Ha. <laughs> Biz de ne zaman oynayacağım ay tamam yahut şu işi hallet sana konuşmaları ol dedik söz verdik ayarlayacağız patlama kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz